Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine değişik ve güzel bir örneğin yapılışını paylaşacağım. Örneği yaparken hanımlar ben angora bir ip ve mavi tonlarında bir renk kullanmayı tercih ettim. Örnek oldukça yine kolay örneklerden bir tanesi. Herkesin basitçe uygulayabileceği örneklerden bir tanesi. Örneğin beden bilgilerine geçecek olursam gördüğünüz gibi ben 5 model üzerinden çalıştım. Siz önlere 6, arkaya 12-13 adet örnek koyduğunuz takdirde 38-40 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için toplamda 9 ilmek kullanıyoruz. 2 tane de ara örnek için 11 ilmek ve katları şeklinde ilmeklerinizi atıp başlıyorsunuz. Sonuna da ne kadar kenar lastiği istiyorsanız onu da ekliyorsunuz. Bu ara modeli değiştirebilirsiniz. Tamamen isteğinize göre farklı bir ara model uygulayabilirsiniz. Ben yaparken şöyle iki tane örnek üzerinden göstereceğim. Hem ara örneği hem de iki tane örneği göstereceğim. Örneğimizin yapılışına geçelim hanımlar. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek örneğimizin yapılışına geçiyorum. Ben alt kısımda gördüğünüz gibi biraz lastik uyguladım. Hem lastikle hem de böyle lastiksiz örneğin nasıl olduğunu görmeniz açısından. Biraz angoradan kalın bir iplik kullanacağım ve örneğimizin yapılışına geçelim. Bir tane kenar ilmeği alıyorum. Bu kenar ilmeğini siz lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Lastiğinizi ördükten sonra son lastik ilmeğini düz olarak yapın. Çünkü lastikten sonra hemen böyle iki tane tersle örneğimize başlıyoruz. Bakın birinci örnek için iki tane ters, iki tane düz, bir tane doluyorum, bir tane düz, bir tane daha doladım, bir, iki tane düz ve iki tane tersle ilk örneğimi tamamlamış oldum. Şimdi ara örneği uygulayacağım. Ara örnek için de bir tane doluyorum, iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bu benim ara örneğim için kullandığım iki tane ilmeğimdi. Şimdi ikinci örnekteyim. İkinci örnekte iki tane ters, iki tane düz, bir tane doluyorum, bir düz, bir tane doluyorum, iki düz, iki ters ve kenar ilmeğini alıp ikinci örneğimizi de tamamlamış oluyoruz. Arka yüzde bütün ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu doladığımız ilmeklerimizi de arka yüzde ters olarak örüyoruz. Ön yüzde düz olarak gelmeleri için.
Evet hanımlar, örneğin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine kenar ilmeğinden sonra ilk örneğimizin iki tersini örüyorum. İki düzünü örüyorum. Daha sonra bu dolamış olduğum ilmeği de düz olarak ördükten sonra, yani toplam 3 tane düz ördükten sonra bir tane doluyorum. Bir düz, bir tane daha doladım. Yine 1, 2, 3 tane düzüm oluştu gördüğünüz gibi. 2 tane tersimi örüyorum ve ilk örneğimi tamamlamış oluyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi ara örneği yapacağım. Ara örnekte iki ilmeği birlikte kesiyorum ve bir tane doluyorum. Şimdi ikinci örnekteyim. İkinci örnekte iki tane ters, 1, 2, 3 tane düz, bir tane doluyorum, bir düz, bir doluyorum. Yine 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. 2 tane ters ve kenar ilmeğini örüp gördüğünüz gibi ikinci örneği de tamamlamış oluyorum. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Bu doladığımız ilmekleri arka yüzde de ters olarak örüyoruz ki ön yüzde düz olarak geçsin. Evet sevgili hanımlar, örneğimiz yavaş yavaş ortaya çıkarken bakın iki tane ajurumuz oluştu. Burada toplam 3 tane ajur oluşacak. Onun için de yine örneğimizi örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeğinden sonra iki tane tersimi ördüm. 1, 2, 3, 4 tane düzümü ördüm. 1 doluyorum. Bir düzümü ördüm. Bir doluyorum. Gördüğünüz gibi bu aradaki düz bir tane ilmek olarak devam ediyor. Bir tane doladım. Yine bakın 1, 2, 3, 4 tane düzümü örüyorum. 2 tane tersimi örüyorum ve ilk örneğimi gördüğünüz gibi tamamlamış oluyorum. İlk örnekte 9 tane ilmekle başlamıştık. Bakın şimdi 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ara örnekteyim. Bir tane doluyorum. 2 ilmeği birlikte keserek ara örneğimizi yapmış oluyoruz. İkinci örnekteyiz. Yine 2 tane ters. 1, 2, 3, 4 tane düz, bir doluyorum. Aradaki tek kalan düzümü örüyorum. Bir doluyorum. Yine 1, 2, 3, 4 tane düzümü ördüm. 2 tersim ve kenar ilmeğimi örüp gördüğünüz gibi ikinci örneğimi de tamamlamış oldum. Şimdi yine hanımlar arka yüzde hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz.
Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin ön yüzündeyiz ve arttırmalarımızı tamamlamış olduk. Şimdi 15 tane ilmek saymıştık biliyorsunuz. Bu 15 ilmeği tekrardan 9 ilmeğe indireceğiz. Onun için de kesmelerimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3 tane ajurumuz oluştu yaprağımızdan. Evet, şimdi kenar ilmeğimizi alıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters. Zaten bu tersler örnek boyunca devam edecek. Başta ve sonda gördüğünüz gibi ikişer tane ters örneğimiz vardı. Bunlar devam edecek. Yine aynı şekilde 1, 2 tane düzle başlamıştık. Aynı şekilde bunlardan düz bir şekilde bunları da örmeye devam edeceğiz. Bakın 2 tane düzümü ördüm. Üçüncü düzümü örüyorum. Dördüncü ve beşinci düzümü birlikte sola doğru düz olarak kesiyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Yanındaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Benim ilmeklerimin yönü ters olduğu için yönünü değiştirip sağa doğru ikisini birlikte düz olarak kesiyorum gördüğünüz gibi. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm ve ilk örneğimizin ikili kesme işlemini tamamlamış olduk. 2 tane tersimi de ördüm. Birinci örneğimiz tamamlandı. Şimdi ara örnekteyim. Ara örnek için 2 tane ilmeğimi birlikte kesiyorum ve bir tane doluyorum. İkinci örneğimdeyim. 2 tane tersimi ördükten sonra bakın dediğim gibi bunlar devam edecek örnek boyunca. 1, 2, 3 tane düzümüzü örüyoruz. Dördüncü ve beşinci ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bu ortadaki düzümü yine aynı şekilde düz olarak örüyorum. Yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Ve ikisini birlikte sağa doğru düz olarak kesiyorum. 1, 2, 3 düzümü ördüm. 2 tersimi ördüm ve ikinci örneğimi de bu şekilde keserek tamamlamış oldum. Bakın örneğimiz bu şekilde zaten yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Örnek oldukça kolay bir örnek hanımlar. Herkesin yapabileceği kadar kolay bir örnek. Yapmanızı da tavsiye ederim. Gayet güzel duran örneklerden, böyle 3 boyutlu gibi duran örneklerden bir tanesi. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum hanımlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim. Bu küçük hatırlatmayı yaptıktan sonra da örneğimizin yine arka yüzünde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz.
Evet, örneğimizin ön yüzündeyiz. Tekrardan yine kesme işlemine devam edeceğiz. Kenar ilmeğimden sonra iki tane tersimi ördüm. Yine bakın 1, 2 tane düzümü örüyorum bu sefer. Çünkü 2, 4, 6, 8, 9 tane düzümüz var. Kenarlarda da ikişer tane tersimiz var. 10, 11, 12, 13 tane ilmeğimiz var. Yine kesme işlemine devam edeceğiz. Bakın iki tane düzümü ördükten sonra 3. ve 4. ilmeği birlikte yine sola doğru kesiyorum. Bir tane bu ortadaki düzümüz hep örnek boyunca tek başına devam edecek. Bakın yine bir tane ördüm. Yine iki tane ilmeğimi birlikte sağa doğru kesiyorum. Ve birinci ve ikinci, sondan birinci ve ikinci düz ilmeğimi örüp gördüğünüz gibi ikinci kesme işlemimi de tamamlamış oluyorum. İki tane tersimi ördüm. Bir tane doluyorum kenar ara örnek için bir tane doladım. İki ilmeği birlikte kestim. Yine ikinci örnekte iki tane tersimi ördükten sonra iki tane düzümü ördüm. Üçüncü ve dördüncü ilmeğimizi sola doğru birlikte kestik. Ortadaki düzümü ördüm. İki ilmeğin yerini değiştiriyorum ve ikisini birlikte sağa doğru kesiyorum. İlmeklerimin yönü düzgün olmadığı için. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse hanımlar direkt kesebilirsiniz. İki tane düzümü ördüm. İki tane tersimi ördüm. Bu sırayı da gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlamış olduk. Yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, yine örneğimizin ön yüzündeyiz ve bu yüzde son kesme işlemini yapacağız ve son sıramızı öreceğiz. İlk örneğimiz için bir tane tersimi ördükten sonra, kenar ilmeğimi ördükten sonra iki tane tersimi örüyorum. İki tane tersimden sonra bakın bir ilmeğimi ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir düzümü ördüm. Yine iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum ve birlikte sağa doğru kesiyorum. Ve bir tane düzümü ördüm. İki tane de tersimi örüp ilk örneğimi bakın yine eski sayısına getirmiş oluyorum. Bakın 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmeğim var başlangıçta olduğu gibi. Ara örneğimi yapıyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum ve bir tane doluyorum. Şimdi ikinci örnekteyim. İki tane tersimi ördükten sonra bir düzümü ördüm ve iki ilmeği sola doğru birlikte kestim. Bir düzümü ördüm. Yine iki ilmeği birlikte Sağa doğru düz olarak kesiyorum. Bir düz, iki tane tersimi örüp ikinci örneğimi de bu şekilde tamamlamış oluyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi arka yüzü örüp geleyim hanımlar. Örnek daha net bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizi tamamlamış <clears throat> bulunmaktayız. Örnek gördüğünüz gibi oldukça kolay ve güzel örneklerden bir tanesi. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Şöyle bir veya iki tanesini kollarınızda veya yaka önlerinde bordür olarak da kullanabileceğiniz, gördüğünüz gibi zaten bağımsız örneklerden bir tanesi. Şimdi ilk örneğimizi kurduk. İkinci örneğimizin ilk sırasının nasıl kurulduğunu bir daha göstermek istiyorum. Ya da videoyu başına alıp tekrar şu ilk sırayı izlediğiniz zaman ikinci örneğin nasıl kurulduğunu da anlarsınız hanımlar. Yine ben bilmeyen arkadaşlar için ikinci örneğimi de kuruyorum. Yine bakın, kenar ilmeğinden sonra iki tane ters, iki tane düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum, iki düz ve iki tane tersimi örüp ilk örneğimin artırmalarını yapıyorum. Örnek zaten hanımlar bir artırmayla başlıyor, kesmeyle devam ediyor. İki ilmeğimi doladıktan sonra iki ilmeği birlikte kesiyorum ara örneğim için. İkinci örnekteyim. İki tane ters, iki tane düz, bir doluyorum, bir düz, bir doluyorum, iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de alıp gördüğünüz gibi ikinci örneğimizin yapraklarını kurmuş olduk. Şimdi ben arka yüzü örüp hanımlar ön yüze gelelim ve videomuzu tamamlamış olalım. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin ikinci örneğimizi de kurduk. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek. Bu örneğimizin Angora'dan biraz daha kalın ve beyaz iple görünüşü. Gördüğünüz gibi alta lastik uyguladım. Lastikle de güzel oluyor hanımlar. Lastiksiz de örebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Bu örneğimizin angora ve mavi, mavi bir iple. Bu da angora'dan biraz daha kalın ve beyaz iple örneğimizin duruşu. Bakın bu da lastik uygulamış olduğum bir örnekti. Örnekle hanımlar ilgili verebileceğim bilgiler benim bu kadar. Aklınıza takılan bir yer olursa mesaja yazıp sorabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere hanımlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.